Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel çiftinden yepyeni kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel severler için birbirinden özel ve güzel kareleri, en romantik ve en muhteşem kareleri her zaman bir araya getirmekteyim. Sizler de videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmanız yeterli. Bol bol yorum yazın ve bildirimi her zaman açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Şimdilik bu kadar. Yepyeni karelerle yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi seyirler.